Uyudun mu Hamza?
Sabah oldu.
<sighs> Hadi gel annemizin mezarına dua okuyalım ve tabii ki babamızın.
Burada havada bir fırın var. Kim koydu acaba?
Bilmiyorum.
Çok iyi insanlardı. Onları çok özlüyorum.
Ben de. Gel Bilge dedeyi de çağıralım.
Bilge dede daha uyuyor.
Hayır, kalkmış. Evet gel Bilge dede.
Telefonunu da getirdim. Sen gel oradan.
Dede al. Hadi dede gel hep birlikte mezara gidelim. Hadi dede. Her ihtimale karşı elime kılıcımı aldım.
Çocuklar bir dakika.
Ben de.
Bir şeyimi unuttum galiba evde.
Hadi Bilge dede.
Diğer kardeşimiz nerede acaba?
Evet, Kerem nerede acaba?
Hı? Annenizin ve babanızın katili benim.
Hey.
Yazıyor.
Nerede?
Hero diye bir adam.
Bunu tanıyor musunuz Bilge dede?
Evet.
Gel Bilge dede. Yanımıza gel.
Gelin.
Hemen bekle Bilge dede.
Abi kapa ya. Kapa kapa.
Ya abi ya sen de girip çıkma, adam gibi dursun herkes.
Abi arıyorlar.
Aa!
Aramak mı zorundalar?
Sen de adını Kerem yap. Üçüncü kardeşimizsin. Bende yatak var. 99 tane. <laughs>
Ben nerede?
Adımı nasıl değiştireceğim?
Hayır, bendeydi zaten.
Furkan adımı nasıl değiştireceğim ben?
Gel buraya Bilge dede.
Eve gidiyoruz, eve. Evet, hayır hayır gelme, gel gel gel, tamam iyi.
Bir yanaşır mısın?
Burada kalalım.
Mezarda başlayalım.
Aynen.
Mezarda başlayalım.
Ben burada duruyorum. Mezarda başladım.
Ömer sen git. Biz burada video çekiyoruz, ben sana gösteririm.
Ben stilimi değiştiriyorum.
Dur kapıyı kapayım, kapıyı kapayım de.
Gel. Hayır, izlemeyeceksin. Faruk da yok. Git.
Stilimi yaptım.
Bilyelerinle oyna.
Stil yaptım.
Steve değil, Steve değil.
Bana bakıyor mu? Bana bakıyor mu lan?
Ne?
Al, iyi bu.
Ben de olabilirim ama çok hareketli biridir.
Git. Ya git. Git dediysem git.
Arkadaşların oyunu biliyle. Ben sana çağıracağım.
Furkan ne yapayım?
İlla bağlı. Ne oldu lan?
Ay dur bu Kerem gir.
Dur, Kerem'in skin'i böyle olsa olur mu?
Steve oğlum bu olmasın. Bana çiftçi şeyi verin.
Onu mu veriyorum?
Kalsın ya, kardeşimizsin.
Aynen.
Sen çiftçi falan değilsin. Yanımıza gel.
Bilge dedi gel. Kafanı kıracağım. Moruk.
Ben ne yapıyorum?
<laughs>
Sen kime diyorsun? Ben yaşlıyım ama eski dünya... Lan ya!
Ben vurmadım abi.
Gelmedi.
Dur koru.
Kardeş Dile'ye karşı.
Bana gelmedi.
Ölümüne.
Yavru koru beni.
Gel.
Bana gelmedi.
Ay özür. Gel. Mult. Ya gel tamam, sen sonra gelirsin. Başlıyorum videoya.
Ben gelince gelirim.
3, 2, 1.